T R D Group, yatırımcıları kısa sürede yüksek kazanç elde edeceklerine ikna ederek sisteme dahil etmekte ve tipik bir piramit yapısı üzerinden hareket etmektedir. İlk etapta küçük miktarlarda ödeme yaparak güven kazanan sistem, daha yüksek miktarlar söz konusu olduğunda ödeme yapmaktan tamamen kaçınmaktadır. Bu durum birçok yatırımcının ağır kayıplar yaşamasına yol açmaktadır. T R D Group'un en sık başvurduğu yöntemlerin başında piramit modeli gelmektedir. Yeni katılımcıların yatırdığı paralar, eski yatırımcılara göstermelik ödemeler yapmak için kullanılmaktadır. Ancak bu yöntem sürdürülebilir olmadığından sistemin bir noktada tamamen çöktüğü görülmektedir. Ayrıca kesin kazanç garantisi verilmesi hem yatırımcıları yanlış yönlendirmekte hem de hukuken sakıncalı bir taahhüt oluşturmaktadır. Para yatırma işlemleri birkaç dakika içinde gerçekleşirken para çekme talepleri haftalarca bekletilmekte ya da tamamen reddedilmektedir. Bunun yanında kullanıcılar mevcut yatırım paketlerinden çekim yapamayacakları yönünde uyarılmakta ve daha üst paketlere geçmeleri için ek yatırım yapmaya zorlanmaktadır. Yeni başlayan, deneyimli ve profesyonel gibi paket seçenekleri bu şekilde bir tuzak aracı olarak kullanılmaktadır. Bir diğer tehlike ise kimlik belgeleri ve kişisel verilerin talep edilmesidir. Bu tür bilgiler kötüye kullanılma ihtimali yüksek olduğundan yatırımcıların yalnızca maddi değil, aynı zamanda ciddi güvenlik riskleriyle de karşılaşmalarına yol açmaktadır. Bu tür aldatmacalarda mağduriyet yaşayan yatırımcılar için sürecin geri çevrilmesi oldukça güçtür. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden destek almak atılacak en doğru adım olacaktır.